Bebeğinizi gizlice terk etmek isterseniz bebek kutusuna bırakıp gidebilirsiniz. Evet, bu gerçek. Almanya'da bugün bile faaliyette olan bir sistemden bahsediyoruz.
Babyklappe.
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 Almanca bebek kutusu anlamına gelen ve çoğunlukla yeni doğan bebeklerin bırakıldığı sözde güvenli olan o düzenek. Genelde hastanelerin veya diğer kamu binalarının dış duvarlarına konulan bu kutuya benzer küçük odalar bir alarm sistemiyle binaya bağlanır. Ayrıca kutuda sadece bebek için yatak yok. Bir de 16 yaşına geldiğinde çocuğa verilmesi için not bırakabilin diye kağıt ve kalem de var. Devlet, ileride pişman olup kutuya bıraktığınız çocuğunuzu ararsanız bulmanız kolaylaşsın diye kutuyu kapatmadan önce bebeğinizin ayak izini almanızı istiyor. Bebeği bırakıp isterseniz ayak izini alıp ve notunuzu yazdıktan sonra kapağı kapattığınız zaman alarm çalmaya başlıyor ve bölmenin hastane içindeki kısmından yetkililer tarafından alınıyor. Etik boyutu tartışmalı olan bu sistem Orta Çağ'a kadar uzanıyor. 18. ve 19. yüzyıllarda döküm çarkı olarak bilinen düzenekler, istenmeyen bebeklerin anonim olarak bırakabileceği bir yer olarak geliştirilmiş. Bebek kutusu sistemiyle anne, bebek ve toplumsal düzendeki birçok tehlikeyi giderdiklerini düşünüyorlar. Bu yüzden de Almanya'da 1714'te kaldırılan bebek kutularının modern versiyonları 2000 yılında yeniden konuluyor. Babyklappen, istenmeyen bebeklerin ölüme terk edilmesini önlemeyi, annelerin kimliği gizli şekilde doğum yapmalarını ve bebeklerini güvenli bir yere bırakmalarını amaçlıyor. Babyklappen'in aldığı bazı eleştiriler de var. Bebek ticaretini teşvik edebileceğini düşünenler var. Bu sistemle ebeveynler vicdanlarını rahatlatmaya çalışsalar da sorumluluğundan kaçtıkları bebeği bir bilinmezliğe terk ederek aslında bir insanın geleceğiyle kumar oynamış olmuyorlar mı?